Doğru açlık nedir? Gerçek açlık ve psikolojik açlığı nasıl ayırt ederiz?
Kişi açlık yaparken hiçbir şey yememeyi açlık anlamında bir şart zannediyor. Yağlarını satamıyorsun, yağlarını enerjiye dönüştüremiyorsun. Enerjiye dönüştürmek isteme ile ilgili problemlerine çözümler arıyorsun. Ben de diyorum ki bak arkadaşım, kendinize gelin. Daha fazla kilo aldığımızı anlıyorsunuz. Daha çok yediğimiz için değil. Burayı bilmek sizin hoşunuza gitmedi galiba. Ama bunun çözümlerini biliyorum. O da ne biliyor musunuz? Hemen paylaşıyorum. Bunun çözümü muhteşem bir konuyu çözüyorsunuz. Yağların daha kolay yakılabilmesiyle ilgili yolları açıyorsunuz. Hadi bakalım. Bundan sonra kilo vermek isteyenlerin yapması gereken şey.
Doğru açlık nedir? Gerçek açlık ve psikolojik açlığı nasıl ayırt ederiz?
Eğer bir açlık bir insanda yağların yıkılımını gerçekleştiriyorsa bu açlık doğru açlıktır. Eğer bir açlık protein yıkılımıyla sonuçlanıyorsa bu da yanlış bir açlıktır. Hangi açlığın doğru, hangisinin yanlış olduğunu anlamanın bir yolu olmalı. Ben özellikle kolajen yıkılımlarıyla sonuçlanan açlıkları, yani bedeni soğutucu sürece sokan açlıkları, bir insanın gittikçe enerjisini düşüren, kişiyi yorgunlaştıran, elini ayağını soğutan ve saçlarındaki dökülmeyi artıran ve ciltteki kuruluğu artıran, adetlerin düzensizleşmesine sebebiyet veren ve dahası bir insana açlık kavramı eğer tüm bunlarla birlikte kişiyi kilo verme sürecini de yavaşlatmaya başlamışsa, yani ilk günlerde iyi kilo veriyor, sonra da verdiği kiloyu veremez hale gelmişse burada yaptığı açlık onun yaşlanma açlığıdır. Eğer bir açlık sürecinde kişi bütün bunların tersiyle enerjisi gittikçe daha da yükselebiliyorsa burada yaptığı şeyin bir doğruluk payı olabilir ama yanıltan tarafları var. Bunları da biraz açmam lazım. Bir insanın yaptığı açlığın doğru olup olmadığını anlaması gerekiyor. Bir kere açlık sürecinin bir felsefesi var. Kişi açlık yaparken hiçbir şey yememeyi açlık anlamında bir şart zannediyor. Oysa açlıktaki nihai amacın nedir dostum? Yağları yakmak değil miydi? Ben yağları yakabilmeyi bedendeki enerji kaynaklarına ulaşabilmek olarak tarif ediyorum. Bedendeki enerji kaynakları bir şirketin bir sermayeye ulaşabilmesiyle eşdeğer buluyorum. Sıkışmış bir şirketin parasal ve finansal ihtiyaçlarını karşılamak için gideceği kaynaklardan birisi gayrimenkullerini satabilmek, bankadaki hesaplarını blokajdan çıkarabilmek ve onları kullanabilme becerisi olarak görüyorum. Bir insanın şirket hesabı, yani enerji üretebilme becerisi, onun bahsettiğim tüm enerji yönetimiyle ilişkili, yani bahsettiğim elin üşümesi, ayaklarının üşümesi, saçlarının dökülmesi veya da cildin kuruması, tüm bunların arkasındaki sebep enerjiye ulaşamayan bir fizyolojiden bahsediyorum. Enerjiye ulaşamıyorsun, açlık yapıyorsun. Ben de diyorum ki senin gayrimenkullerinin satışıyla ilgili bir problem yaşıyorsun sen. Gayrimenkul yatırımların, yağlarını satamıyorsun. Yağlarını enerjiye dönüştüremiyorsun. Enerjiye dönüştürmek isteme ile ilgili problemlerine çözümler arıyorsun. Ben de diyorum ki bak arkadaşım, git bir emlakçıyla anlaş. Güçlü bir emlakçı buna destek versin. Evet, biraz giderin olur, birazcık paylaşımın olur ama sana kolaylık olur. Ne demek istiyorum şimdi? Kendinize gelin. Açlık kavramında hiçbir şey yememe kavramı yok. Açlık yapıyorum diye bir lokma incir, bir lokma hurma, 3-5 üzüm, bunlar aradaki emlakçı gibi çalışıyor. Seni satıcıya, seni finansa ulaştırmayı sağlıyor. Akıllı ol. Orada durup ısrarla ben bir şey yemeyeceğim, ben kendi kendime satacağım der gibi bir şey bu. Ve gerçekçi değil. Ve müşteriye ulaşamıyorsun. Müşteriye ulaşamadıkça da böyle finansın yokluğunun acılarını çekiyorsun. Ama dediğimi yap. Sen bütün o yatırımlarını, yağ depolarından bahsediyorum. Onlara ulaşabilmenin yollarını açmalısın. Bunun için yapacağın şey minik bir enerji üretim. Biz buna tıpta aktivatör enerjileri diyoruz. Yani tutuşturuculara ihtiyacımız var. Yağlar orada oksidatif stresle buluştuğu için yanmıyor. Ben orada bir tutuşturucu ısıtıcıyla onu temizleyip çekebiliyorum. İşte bu küçücük dokunuşla aslında yağların yakılması için ihtiyaç olan önden 2 ATP'yi üretmiş oluyorum. O 2 ATP'de yağların yakılabilme sürecini desteklemiş oluyor. Bu arada bir sürpriz konu olacak size. Birazdan bir soru, bir cevapla sizi bambaşka bir alanda da bu konuyu daha iyi yönetmeyi anlatacağım.
Yediklerimizin çeşidinin kilo alırken ya da kilo verirken bir etkisi var mı?
Yediklerimizin çeşitliliği kilo almada etkinliği farklılaşıyor. Bununla ilgili bir bilimsel çalışma yapılıyor. Aynı kaloride fareleri besliyoruz. Verdiğimiz kalori eşit. Bir gruba rafine edilmiş, okside edilmiş demek oluyor. Okside olmuş yağlar kullanılıyor. Öbüründe okside olmamış yağlar kullanılıyor. Yani rafine zeytinyağı, rafine olmamış zeytinyağı, rafine edilmiş ayçiçek yağı, rafine edilmiş ayçiçek yağı, efendim kavrulmuş fındık, kavrulmamış fındık gibi düşünmenizi istiyorum.
Kavrulmamış, ısıl işlem görmemiş yağlarla beslenen farelerin kilo alma hızı yavaş ve bunların kilo verme sürecinde enerji üretebilme becerisindeki artış, vücut ısılarındaki artış yaklaşık 1 derece daha yüksek ve bu da metabolizmalarının en az %20 daha fazla, daha hızlı ve efor kapasitelerinde %20 artışa yakın bir ölçümlendirme yapıldı. Bu size ne düşündürüyor? Demek oluyor ki aslında bu toplumun kilo ile ilgili hikayesinde oksidasyon kavramının gıdalarda fazlalaşması kilo almanın ana nedenlerinden biri olmuş. Yani biz aslında rafine edilmiş gıda gruplarına tanıştıktan sonra daha fazla kilo aldığımızı anlıyorsunuz. Daha çok yediğimiz için değil. Burayı bilmek sizin hoşunuza gitmedi galiba. Ama bunun çözümlerini biliyorum. O da ne biliyor musunuz? Hemen paylaşıyorum. Bunun çözümü daha fazla antioksidan kullanımları kişilerin bedenen daha hızlı kilo verebilme becerisini artırıyor. Bu çok güzel bir müjdedir. Yani siz daha fazla antioksidan içeren zencefili, kuru soğanı, blueberry'yi, işte değişik aklınıza gelen antioksidan gücü yüksek gıdaları hayatınıza dahil ederek neyi başardınız? Muhteşem bir konuyu çözüyorsunuz. Yağların daha kolay yakılabilmesiyle ilgili yolları açıyorsunuz. Hadi bakalım. Bundan sonra kilo vermek isteyenlerin yapması gereken şey daha az yemek değil, daha güçlü antioksidan kapasitesi yüksek besinlere öncelik vermek ve yedikleri tabaklara bir bakıp oksidatif strese uğramış mı? Yani rafine edilmiş gıda gruplarından hangi oranda yediklerinin bir aslında çetelesi tutsunlar. Hadi bakalım yorumlarda buradaki bakış açınızın değişikliğinin sonuçlarını da merak ediyorum. Etrafta gözlemlediklerinizi de paylaşmanızı rica ediyorum.